Sen Fenerbahçeli kanalıma hala abone değilsen sağ alttaki abone ol butonuna basarak abone olabilirsin. Eğer video hoşuna gittiyse like atmayı da unutma. İyi seyirler. Merhaba arkadaşlar, Fenerbahçe Aşığı kanalına hoş geldiniz. Ee, uzun bir zaman sonra video çekmeye karar verdim. Ee, bildiğiniz gibi en son e, Fenerbahçe'nin kötü gidişatından dolayı e, video çekmiyordum. Uzun zaman oldu. Bayağı bir uzun zaman oldu. En son hangi maçta hatırlamıyorum ama e, Krasnodar maçı mıydı video attığımda? Bayağı bir uzun zamandır video atmıyordum ve kanala bakmıyordum arkadaşlar. Bugün kanala bir gireyim dedim. Bir baktım ki en son baktım biz on üç aboneydik. Şu an kırk abone olmuş. Hepinize çok, çok teşekkür ediyorum. E, bugün bu e, kanala tekrardan video atmaya başlayacağım. E, transfer dedikodularıyla ilgili artık e, sezonun sonuna doğru yaklaşıyoruz ve bazı maçlarla ilgili de şey atacağım artık. Ligde umudumuz yok zaten. Biz Ziraat Türkiye Kupası'nı alırsak e, güzel olur Fenerbahçe açısından. Kısa bir değerlendirme ve transferle ilgili konuşacağım. Ziraat Türkiye Kupası'ndan bildiğiniz gibi Başakşehir'le eşleştik. Başakşehir'i eleyip biz bu sene Ziraat'ı alacağımızı düşünüyorum. E, transfer konusuna gelirsek arkadaşlar e, şimdilik fazla duyum yok. Duyduğum isimler e, sadece Taison. Taison e, Fenerbahçe Taison için harekete geçmiş arkadaşlar. Yani e, bir tane e, Taison da gelmek istiyormuş Fenerbahçe'ye, e, fazla bir yüksek bonservis ücret ödemeden. Ama e, araya giren bir tane kulüp varmış, yani başka bir kulüp de Taison'u istediği için şartlar fiyat arttırma politikasını uyguluyor. O yüzden biraz zor olabilir ama Fenerbahçe Taison'u almak istiyor arkadaşlar. on numara transfer olarak Taison. Mesut Özil konusunda Mesut Özil artık ne kadar Fenerbahçeli ya Fenerbahçe olduğunu biliyoruz. Fenerbahçe'de oynamak istiyorsa sözleşmesini uzatmaya gelebilir ama yani Avrupa'nın dev kulüplerinde de oynayabilir. E, parayı düşünüp oraya da gidebilir. Bilmiyorum, daha hiçbir şey belli değil. Ama ee, bildiğiniz gibi Taison'a Fenerbahçe istek götürüp dediğim gibi bir de şu konuya değineceğim arkadaşlar. R V P yeni sezonda kalacak mı gidecek mi tartışmalar var arkadaşlar. Yeni sezonda Fenerbahçe, Fenerbahçe R V P ile yola devam edecek. R V P'yi satmayacaklar yani bir sezondan takımı tutacaklar. Bildiğiniz gibi sezon başında büyük ihtimal takımın başına Aykut Kocaman gelecek. Bu gelişme de yaşanıyor arkadaşlar. Büyük ihtimal Aykut Kocaman gelecek. Hatta transfer şeylerini, transfer diyorum, antrenman programı bile belirlediği konuşuluyor. Yani tam nedir ne değildir bilmiyorum arkadaşlar. Gelişmeler şimdilik bu kadar arkadaşlar. Ee, kanala tekrardan video atmaya başlayacağımı söylemek için bu videoyu çekmeyi düşündüm. kırk abone olmuşuz. Gerçekten en son baktım on üç aboneydik. E, hepinize çok, çok teşekkür ediyorum. İzlemeler bayağı yüksekti. E, en yüksek kırk abone olmamıza rağmen yani e, bir tane videomuz iki bin beş yüz izleme almış. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.